Arkadaşlar merhaba. Ören Müsenna YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir fıstık oyası ile geldim. Şöyle zaten devam ediyor modelim. Ee, şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Çok kibar, çok güzel bir e, fıstık oyası. Aynı şekilde kalem oyası diye de geçmektedir arkadaşlar. Yani taktığınız zaman hiç ağırlığını hissedemeyeceğiniz bir model. O yüzden hemen uzatmadan e, modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle bu e, modelimiz için bir adet kurşun kaleme ihtiyacımız var. Eğer siz kurşun kalem istemiyorsanız örgü şişi de tercih edebilirsiniz. Ben kurşun kalem kullandım. Evet, şimdi model yapımım arkadaşlar devam ediyor. Devam ederken ben size göstermek amaçlı devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar, zaten kalem oyasını e, hepiniz biliyorsunuz az buçuk. O yüzden ben önceden yaptım. Şimdi biraz yine bilmeyenler için devam edeceğim. O şekil modelimizi koymuş olacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ben hemen şu deliklerden arkadaşlar her birinden alıyorum mutlaka. Evet. Şöyle hemen birincisinden battım tığımı. Şöyle dibinden bir zincir çekip sabitledim. Şöyle kurşun kalemin boyutunda çekiyorum ipimi. Hemen taktım. Hızlı geçeceğim. Bu ayrıntıyı biliyorsunuz zaten. Tekrar yanındaki tığ battıdan yine battım arkadaşlar. Tekrar bir zincirle sabitledim. Kurşun kalemin boyutunda çektim ipimi. Şöyle doladım. Son defa yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz için uzatmıyorum burayı. Hemen tekrar arkadaşlar dibinden battım. Bir zincirle sabitledim. Şöyle ipimi uzunluğunca çektim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Zaten modelinizi işlemeye başladığınız zaman kurşun kalemini e, çıkarabilirsiniz. Şöyle arka yönden çıkarıp yavaş yavaş e, başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi renkli ipime geçeceğim. Arkadaşlar şöyle bir mor ip aldım. İpimi şöyle. E, bu arada arkadaşlar e, yazmamın tonu karamel ve karamele ben krem, yeşil ve mor açık lila rengini tercih ettim. Yakışacağını düşündüm. Siz dilediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir ipimi sabitledim. Hemen modelimi alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunlara kısaca örümcek diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle ben beş tane alıp gülümü yerleştiriyorum. Siz dilerseniz dört ya da altı, yedi de alabilirsiniz. beş en uygunu. Şöyle düzeltiyorum sırayla. bir, iki, üç, dört ve beş.
Aldım arkadaşlar beş tanesini. Çok özür diliyorum. Takıldı. Evet, şimdi dibinden ipimi alıyorum. Şöyle bir yandan çıkardım. Evet, şimdi sekiz dokuz tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Ben dokuz tane zinciri uygun buldum. Ee, çok fıstıklarımın büyük olmasını istemiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya hızlı geçtim arkadaşlar. Şimdi bakın, çektiğim dokuz zincirini parmağıma yatırıyorum bir güzel. Şimdi ipimi üstten almıyordum. Dibinden alıyordum fıstık yaparken. Dibinden aldım. Şöyle çektim. Bir sık iğneyle sabitledim. Açık minik trabzan şeklinde bıraktım. Hepsinin aynı boyutta olmasına dikkat edelim ki güzel dursun. Tekrar dip, ipimi dibinden aldım. Şöyle sabitledim. Çektim. üç. Dibinden alıyorum. dört. Tekrar dibinden aldım. beş. Dibinden aldım. altı. Dibinden aldım. yedi. Hızlı geçeceğim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve son defa batıyorum. on dört. Evet, bakın on dört tane tığımın üstünde e, tığ battılarım var arkadaşlar. Şimdi ipimi doluyorum. Şöyle hepsini dibinden tutuyorum arkadaşlar. E, şekli bozulmasın diye. Şöyle dibinden sabitledim. İpimi aldım. Hepsinden geçtim. Çıkardım bir anda arkadaşlar, bakın. Şimdi elimle bir güzel düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın ilk bak baktığım yuva var ya arkadaşlar, beş tane örümcek aldığım yuvaya tekrar dibinden batıyorum. Şu ipimi alttan aldım. Tekrar ip aldım arkadaşlar. Şöyle ipimizi koparmadan önce bir güzel fıstığımızı düzeltiyoruz. Bir güzel sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bir ya da iki tane zincir çekip şöyle kopardık. Yalnız arkadaşlar siz elinizle koparmayın kesinlikle. Evet. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, şimdi ben e, Evet, ben zaten gülümü bitirdim arkadaşlar. E, uzatmayacağım modeli çünkü video süremin e, uzun olmasını istemiyorum. Sizleri sıkmamak amaçlı. Şimdi ben beş tane aldım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Siz eğer e, beş tanesinin kaba olacağını düşünüyorsanız arkadaşlar dört veya daha kalın kaba olmasını isteyenler altı, yedi alabilir. E, modelim bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz güzel duruyor. Videoda nasıl göründüğünü bilmiyorum ama taktığınız zaman modelimiz muhteşem duruyor gerçekten. Ee, yazmamın tonu da karamel. İplerin uyduğunu düşünüyorum. Mutlaka çeyizlerinizde yer almasını da aynı şekilde düşünüyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Modelimiz kalem oyası üzerindeki e, minik fıstıklar arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Mutlaka yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri almak istiyorsanız ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil sesini açabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.